Yüksek Seçim Kurulu bildiğiniz gibi Anayasa Mahkemesi veya Yüksek Mahkeme yargıçlarından oluşmaktadır. Anayasa Mahkemesi de Yüksek Mahkeme yargıçlarından oluşmaktadır. Siz şimdi Yüksek Seçim Kurulu'na Anayasanın kararlarını çiğne ve 27 Kasım'da seçim mi yap diyorsunuz? Veya bunu demiyorsunuz, şunu diyorsunuz: 27 Kasım'da biz seçim yapıyoruz. O zaman bu seçim sürecini kim yönetecek? Hükümet mi yönetecek? Yani Bakanlar Kurulu oturup seçim takvimi belirleyecek, seçim yasaklarını ilan edecek, kimlerin aday olup olamayacağına bakacak vesaire, sandık kurullarını belirleyecek. Yani ne yapıyorsa Yüksek Seçim Kurulu onları Bakanlar Kurulu mu yapacak? Kimse kusura bakmasın. Bu bizim yaşadığımız düzenle alakalı bir şey değildir. Bu bambaşka bir düzendir. Bunu yapabilirsiniz.